Video kayıt. Evet Raziye Hanım.
Güller çok güzel. Ee, bizleri kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bilhassa Kesme Köyü'ne gelmek istedim. Ee, Kesme Köyü'nün ve Beydili Köyü'nün insanları sıcakkanlı, misafirperver, kültürümüze ve insanlara, bilhassa kadınlara değer veren insanlar. Ee, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
<laughs> Bizi kabul ettiğiniz için habersiz geldim. Yine de Hacer arkadaşım yere göğe sığdırmadı, <laughs> bırakmadı. Bizi getirdiler, gezdiriyorlar. Çok güzel, her şey çok güzel. Ee, fırsat buldukça da bilhassa dün değil evvelsi gün Beydili köyündeyim. Bugün de Kesme köyündeyim. Kasımlar, Kesme, Darıbükü'nden dönüp gideceğiz o taraflara. Gezebildiğimiz kadar. Fırsat buldukça hemşerilerimi e, kıramıyorum. Herkes istiyor. Köyleri gezip dolaşmak istiyorum. Ee, herkesin gönlü olsun istiyorum. Teşekkür ediyorum. Bütün hemşerilerimi seviyorum. Herkese teşekkür ediyorum. <laughs> Selamlar, sevgiler.
Biz teşekkür ederiz.